Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberim. Arkadaşlar bugün taksici oldum mesleğine devam ediyoruz. Street Roleplay'deyiz. Açıklama kısmında bu serverın bütün ilgili alanları var. Bir önceki videonun hemen özetini geçelim arkadaşlar sizlere. Birinci bölümde bir olay yaşamıştık. Olayı polislere anlattık. Evet arkadaşlar, bugün cezaevine geldik. İnşallah Muhammed buradadır. Burada değilse sıkıntı büyük. Hani çünkü boşu boşuna gelmiş olurum. Şöyle bir içeri gireceğiz arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Neredesiniz lan? Şöyle bakalım. Aha. Burada. Selamun aleyküm. Reis, reis ya. Nasılsın? Nasılsın abi? Bekle Aykan'ım. Bu arada arkadaşlar hani bir önceki videoların yorumlarınızı okudum. İşte demişsiniz beraber rol yapalım falan ama arkadaşlar dediğim gibi server'a gelip zaten ben genellikle videoda oluyorum bu serverdayken. Beraber böyle işte taksiciysem taksiciden numaramı arayıp falan müsaitsem eğer. <laughs> Oho, reis geldi. Müsaitsem sizlere de rol çevirebiliriz arkadaşlar. Ha, anladım. İyi abi, işte evde dura dura kilo aldık. Sen ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar bir iki gün evde durdum bu olaylar yüzünden. O yüzden sıkıntı yok. Harbiden lan ne olmuş sana? <laughs> Harbiden kilo aldık arkadaşlar. Şimdi şapkayı çıkartınca gördüm sende saç da yokmuş. <laughs> Aynen abi. Bu arada arkadaşlar bugün büyük ihtimalle taksiciyle çıkmayacağız. Böyle bir bu işleri kovalamaya çalışacağız herhalde. Bilmiyorum çünkü şu an sıkıntıdayız arkadaşlar. Yani taksicilik yapmak çok sıkıntılı. Efendim abi. Her an beni bulabilir o adam. Bakalım ne diyecek. Bizim şu İbni Hasan bir arkadaşına bırakır mısın? Olur abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, bırakırız ya. Arabadan atlamazsa olur. <laughs> Bir önceki bölümde atladı ya arkadaşlar. Olur abi. Nerede? Götüreyim.
Sen ara geç geliyoruz. Tamam abi. Kolay gelsin sana. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar şimdi oy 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 oy. Koruma memuru vay. Biraz koşalım, kilo verelim. Şimdi arkadaşlar bak ne diyorduk daha demin, ne oldu? Yani taksiciye çıkmayacaktım ben, böyle tanıdıklara çıkarım arkadaşlar. Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi şöyle bir geçelim aracımıza. Yine kapı. Abi bu araba hep hasarlı. Evet arkadaşlar. Şu anda geldi. Evet arkadaş. Lan ne bekletti bizi? Aleykümselam. Aleykümselam. Bin. Gidelim. Geldi sonunda ya. Bir dakika, Muhammed abimden telefonunu isteyeceğim. Evet geldi. Hadi kardeşim bin de. Nasılsın kardeşim? Abi kıza gideceğim. Nereye gidiyoruz? İyi iyi. Oğlum bizim bagajdaki dümdüz devam abi. Tamam kardeşim benim. Dur dur. Kaç aydır çıkıyorsunuz? Hayırlı işler kardeşim. <laughs> Ananı ya. Bak yine açmadım ya. İyi, iyi bakalım. Bak ben şeyi soracağım size sana. Sizin anne baba sağ mı? Abi beni reddettiler. Oha. Ne diyorsun ya? Evet adam Deagle satıyor beyler. Hemen alalım. <clears throat> Sıkma canını. Gençlik hatası olur. Ben de gencim ama biz o yolları geçtik şükür. Ne? Oğlum manyak mısın sen? Oğlum adam uyuşturucuya devam ediyormuş lan. Ha bu arada arkadaşlar bir önceki bölümde bu mevzuyu ben kesmişim editte. Siz anlamıyorsunuz şu anda herhalde ne olduğunu. Daha kötü kardeşim. Yapma. Yapma. Etme. Bu uyuşturuculuktan şeye girmiş arkadaşlar. Cezaevine girmiş. O yüzden de orayı kesmişim yani. Hiç dikkat etmemişim. Abi parası kötü. Bak işte. Yani yine düşmüş çukura beyler. Yapma be. Ek helal kazansana be. Elin ayağın tutuyor. Yok abi. Ya bak bunu bir tane koyacaksın yüzüne işte, anladın mı kanka? Bir tane çakacaksın yüzüne. Abi valla bilmiyorum.
Oğlum yapma kuzen çok üzülür yazalım. Arkadaşlar görüyor musunuz olayı ya? Yine tutulmuş adam. Çok üzülmez normalde. Ağzını burnunu kırar bunun da. Ben söyleyeceğim arkadaşlar. Ben cidden söyleyeceğim. Abi o da eskiden bu yollardan geçti. Ama bırakmış. Sen bırakıp tekrar başladın. Ya işte ne desem boş şu an arkadaşlar bu arkadaşlar. Biz yolumuzdayız. Biz bak ne güzel ekmeğimizi nasıl paralarla kazanıyoruz kardeşim. Nereden? Nereden? Sol sol. Kız nerede oturuyor oğlum? Buradan sağdır herhalde. Çünkü zaten o taraftan geldik aynen. Yani <laughs> biraz mantık <laughs> arkadaşlar. Biraz bu ne yapıyor la burada? Soldan. Nereden soldan oğlum? Alt yola. Oğlum ne güzel düz gidiyorduk. Niye buradan soktuk? Düz giderdik. Niye buradan? Ha soldaki. Oha oğlum. Bu ne? Kız yeng... Oğlum. Oğlum patlamayak. Oğlum bizi patlatırlar burada. Abisi. Nereye? Nereye? İn lan arabadan aşağı. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Adam silah tutuyor oğlum bize. Oğlum adam vurduracak bize kendini ya. Şş, genç. Gidelim, ne yapıyorsun? Ya mal satmaya gelmiş. Ya oğlum ya. Arkadaşlar. Ya. Ben abi arayamıyoruz ki. Numarasını kaydetmedim ben Muhammed'in. Tamam alsın bu adamı. İn lan aşağı. Ne oluyor? İn lan aşağı ne oğlum? Dur kardeşim. Sakin. Hey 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 hey. Ne yapıyorsun? Pardon, <laughs> kapıyı açtım. Kafana yersin mermiyi. Geldi. Lan. <laughs> Oğlum bu mal ne yapıyor? Senin kafanı ya bu mal ne yapıyor arkadaşlar ya? Oğlum adamdaki havalara bak. Ya şurada silahını çeksen ya. Abi benim para burada. Oğlum bu şey satacak diye bana niye olan oluyor? Ulan Hasan. Abi ben ekmeğimdeyim. Gideyim ben.
Arkadaşlar şişko. Otursana. Abiler ben gideyim. Ben ekmeğimdeyim. Ben ne yaptım size? Abi şaka gibi ya. Nasıl abi <laughs> çekiyor? Ne yapayım onu? Atar gider mi yapayım? Döner ve otur der. Abi tamam. Mehmet abi o gün plajı. Ne? Bu o mu? Anamız. Ben sana beni görmedin, ben seni başkasını ötme demedim mi? Abi çok ananı. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Paradon çatı denizi uzatır. İşe bakın arkadaşlar. Sen benim yaptıklarını öğrenmeyeceği falan mı sandın? Abi. Ya ben biraz oturayım. Abi. Vallaha korktum. Vallaha. Dostum bile satarım. Senin ben ana yavaşça doğrulur. Ananı. Ne yapacaklar acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani demir alalım arkadaş arka tarafa. Ne arkası abi? Ne arkası? Abi. Abi tutma silahı. Lütfen. Oğlum nasıl bir fantezili yer lan bura? Geç lan içeri otur. Ananı avradını niye oturtturuyorlar beni şu an? Abi. Lütfen bir şey yapma. Oğlum adamların mekan şöyle FP'den izleyelim arkadaşlar size. Şaka gibi ya, olaya bakın. En sevdiğim sahne. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Ne diyeyim, sizin adamınız olayım falan diyeyim bari. Ne diyeyim ama. Sizden olayım, bir daha yapmayayım. Lütfen. Yapmazlar ki, ağlıyorum 2 saattir amına. <laughs> Gülecek herkes amına koyayım. Abi geri çekerim ifadelerimi. Yalan söylerim. Oğlum yoksa bitiyor muyuz? Bu adamlar beni bırakmıyor. Bir de abi tamam dur dur. Dur dur dur. Özür dilerim. Mehmet abi. Şu an böyle izliyorum arkadaşlar <laughs> yani. Öldürmeyeceksin değil mi? Tabii ki.
Şimdi diyormuş kuzenini de öldürürüz falan. Lan oğlum sakat ne ya? Oğlum ben abi lütfen bırakın gideyim. Bir daha söylemem bir şey. Ya <laughs> ısıstan öleceksin yoksa. <laughs> Öleceğiz. Anana final veriyoruz arkadaşlar şu anda. Bunu kabul edemem. Ölecek. Sen kuzenine bunun acil işi çıktığını şehir dışına gitmek zorunda. Üstüne tükürür. Ananı yapma. Abi. Yapma abi, yapma. Amına. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir finaline geldik arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar abone olun, like atın. Yani böyle bitmemeliydi sonumuz. O Hasan Deniz kaşarlık yapmasaydı çok iyi olurdu. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki rolde görüşmek üzere. Bay bay.